Merhabalar. Bugün ilk defa size bir kitap tavsiye edeceğim. Bu kitap rüya kitabı. Akaşa Yayınları'nın Betty yazdı. Ee, ben de başka rüya tabirleri kitapları da var. En iyilerden bir tanesi bu. Ee, daha önce de sizden, daha önce de size e, Işık Elçi'nin olan kitabından bahsetmiştim. Işık Elçi'ninki çok basit bir şekilde size videoda anlattım ama burada ayrıntılı bir şekilde rüyalarınızı onunla bu kitaba e, bakarak daha iyi yorumlayacağınız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bunu bulursanız alın. Piyasada e, farklı kapakları da olabilir. İkinci elcileri de bulabilirsiniz. E, bu yeni baskısı, Akaşa'nın yeni baskısı, bulabileceğinizi düşünüyorum. Elinizde olması gerektiğini inandığım bir kitap. Ha, bunun içindekileri de çekmeyi düşünüyorum. Özellikle çekmemi istediğiniz belli başlı e, örneğin hayvanlar olsun, insanlar olsun, o altına yorum yaparsanız ona göre sizin isteklerinizi de ön plana tutup ona göre e, video hazırlarım. Ama elinizde de bulunsun. Para vermek istemiyorsanız e, beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.